Aslında hepimiz sürekli olarak zamanda yolculuk yapıyoruz. Dünyamız kendi ekseni etrafında bir tur attığında zamanda bir gün ileri gidiyoruz ya da dünya güneşin etrafında bir tur attığında zamanda bir yıl ileri gitmiş oluyoruz. Peki ama zamanda herkesin ilerlediğinden daha hızlı bir şekilde ileri gidebilir miyiz? Daha da önemlisi zamanda geriye doğru gitmek mümkün mü? Ama önce zaman dediğimiz şeyin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Zaman deyince aklımıza ilk olarak saatlerimiz gelir. Çünkü ne kadar zamanın geçtiğini saate bakarak söyleyebiliriz. Ama saatlerin varlığından önce de insanlar zamanın geçtiğini etrafı gözlemleyerek anlayabiliyorlardı. Örneğin güneş her yeniden doğduğunda bir gün geçmiş oluyordu. Ya da dört mevsim birbirini takip ettiğinde bu bir yılın geçtiği anlamına geliyordu. İnsanlar zamanla dünyanın ve güneşin hareketlerini eşit parçalara bölerek yılları, ayları, günleri, saatleri ve dakikaları oluşturdular. Şimdi şu şekilde düşünelim. Eğer zamanın geçtiğini anlayabildiğimiz her şey dursaydı, zamanın geçtiğinden, hatta zamanın varlığından söz edebilir miydik? Yani güneş ve dünya oldukları yerde dursalar, gece ve gündüz birbirini takip etmese, İnsanlar yaşlanmasalar ne kadar zamanın geçtiğini anlayamazdık. Çünkü zamanı ölçmemizi sağlayan olayların hepsi durmuş olurdu. Demek ki zaman denilen şeye insanların etraflarında yaşanan değişimleri ölçerek oluşturduğu bir kavram diyebiliriz. Şimdi zaman yolculuğuna geri dönelim. Ünlü fizikçi Albert Einstein'ın bin dokuz yüz beş yılında ortaya koyduğu özel görelilik teorisine göre ışık hızı her koşulda sabittir. Örneğin saatte otuz kilometre hızla giden bir araçtan saatte otuz beş kilometre hızla giden bir aracı doğru bakarsak onun sadece beş kilometre hızla gittiğini algılarız. Yani gözlemlediğimiz objenin hızı bizim hızımıza da bağlıdır. Ancak ışıkta durum böyle değildir. Işık hızı gözlemcinin hızına bağlı olarak değişmez, her zaman saniyede üç yüz bin kilometredir. Eğer ışık hızına çok yakın bir hızda giderken bir fener yakarsak onun ışığını yine saniyede üç yüz bin kilometre olarak algılarız. Bu durum ilginç bir şeye neden olur. Eğer ışık hızına çok yakın bir hızda seyahat etmeye başlarsak zaman bizim için durmakta olan birine göre çok daha yavaş akmaya başlar. Örneğin ışık hızının yüzde doksan dokuz buçuğu ile giden bir uzay aracıyla beş yıl seyahat eder ve dünyaya geri dönersek dünyada bizi bekleyen tanıdıklarımızın elli yıl yaşlanmış olduklarını görürüz. Bizim için sadece beş yıl süren yolculuk dünyadakiler için elli yıl sürmüştür. Yani diğer bir deyişle zamanda ileriye sıçrama yapmış oluruz. Sonuçta zaman yolculuğu Geleceğe Dönüş filmindeki gibi bir arabayla yapılmak zorunda değil. Işık hızıyla seyahat ederek beş yılda elli yıl ileri gitmek de zaman yolculuğu sayılır. Einstein'ın ortaya koyduğu kavramlardan biri de uzay zamandır. Uzay zamanı evrenin her yerini kaplayan gergin bir çarşaf gibi düşünelim. Çarşafın üzerine bir cisim koyduğumuzda çarşafı aşağıya doğru uzatacaktır. Ne kadar daha ağır bir cisim koyarsak çarşaf o kadar aşağıya doğru esner ve uzay zamanı bükmüş olur. Büyük bir kütle uzay zamanı çok fazla bükeceği için kütlenin yanında zaman daha yavaş ilerleyecektir. Örneğin güneşin hemen yanında bir yıl geçirirsek saatimiz dünyadaki saatlere göre yaklaşık altmış yedi saniye daha geri kalır. Bir yılda altmış yedi saniye çok az gibi görünebilir. Ancak yanında bulunduğumuz kütle güneşin milyonlarca katı olan bir kara delik olursa Zaman bizim için neredeyse durma noktasına gelir ve bizim için birkaç dakika geçerken dünyadaki insanlar için onlarca yıl geçmiş olur. Yani zamanda ileriye gitmenin iki yolu olduğunu görmüş olduk. Birincisi ışık hızına yakın bir hızla seyahat etmek, İkincisi ise çok büyük bir kütleli cismin yanında bulunmak. Peki zamanda geriye doğru seyahat etmek mümkün mü? Bu sefer az önce düşündüğümüz ve evrenin her yerini kaplayan uzay zaman çarşafını ikiye katladığımızı düşünelim. Bu durumda çarşafın bir ucundan diğer ucuna açılan kısa bir yol oluşturmuş oluruz. Çarşafımız da uzay zamanı temsil ettiğine göre bir uçtan diğer uca açılan kestirme bir yol sayesinde zamanda geriye doğru sıçramak mümkün olabilir. Uzay zamanda oluşturduğumuz bu kısa yola bilim insanları solucan deliği adını vermişlerdir. Ancak evrenin bir ucundan diğer ucuna kestirme bir yol oluşturmak şimdilik sadece bir teori. Solucan deliklerinin varlığı şimdiye kadar hiç kanıtlanmadı. Bu yüzden zamanda geriye gitmek, ileri gitmeye göre bilimin çok daha sınırlı cevap verebildiği bir konu. Ayrıca geçmişe dönüp gelecekteki varlığımızı tehlikeye sokan bir şeye neden olabiliriz. Örneğin geçmişe gidip anne babamızın tanışmasını engellersek evlenemezler ve dolayısıyla biz de gelecekte doğmamış oluruz. Bunun gibi zamanda kırılma meydana getirebilecek paradokslar yüzünden geçmişe yolculuk hem bilimsel hem de felsefi olarak günümüzde hala oldukça gizemli bir konu. Yani piyango sonuçlarıyla birlikte geçmişe dönüp zengin olmak için daha uzun bir süre bekleyeceğiz gibi görünüyor.